Benim e, burada olmadan da işlerimi çok rahat takip edebileceğim bir sistem.
Online bir program olması, server üzerinden ulaşılabilir olması sadece iş yerimizde değil, senelik izinde, tatilde, laptopumuz yanımızda olduğu sürece e, işimizi de yanımızda götürmüş gibi bir imkan sağladı bize.
Çok büyük rahatlık. Yani evimden bile burada gittiğimde beşte paydos, gittiğimde ben evimden bile çok rahatlıkla bakabiliyorum. Bayram tatillerinde, dört günlük bayram tatilleri olduğunda ben evimden e, internet bankacılığından bakıp hemen programa internetten girip tahsilatını kesebiliyorum. Bayram mesajlarını da bayram sabahı evimden çok rahatlıkla çekebiliyorum.
Gerçekten hayatımızı kolaylaştırdı. Hem e, sadece muhasebe arkadaşlarımız, halkla ilişkilerdeki arkadaşlarımız, aidattaki arkadaşlarımız ve hatta bazen e, nasıl diyeyim size, burası kapalı olduğu anlardan itibaren mesela muhasebe elemanı çalışmak istiyor veyahut da halkla ilişkilerdeki arkadaş çalışmak istiyor. Evden de girebildiğinden dolayı o verilere anında ulaşabiliyor. Sadece yönetimin değil, çalışan tüm mesai arkadaşlarımızın da hayatı kolaylaştı.
Bir gün, bir hafta ya da on gün buradan ayrıldığım zaman ben gittiğim her yerde internet olduğu zaman ben bütün işlemlerimi yapabiliyorum.